Azra, aşkım, benimle evlenir misin?
Şu an sadece burslu öğrencilerimiz var. Öğretmenlere ve personele son 2 aydır maaşlarını veremedik. Başka işe gittiler. Temizlik ve mutfakta birer kişi var. Çocuklarla da ben ilgileniyorum.
Anlıyorum, tamam. Neyse. O zaman biz de her şeye yeniden başlarız. Sıfırdan.
İyi de Çınar, ben bu işle ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Olsun Toprak. Bak, işin maddi kısmıyla ben ilgilenirim. Sen sadece olduğun gibi ol. Anne gibi düşün. O bize yeter. Ne diyorsun Toprak? Var mısın?
Varım. Çocukların cıvıltısı olmadan ne kadar da sessiz. Ne kadar hüzünlü.
Evet.
Daha birkaç haftaya kadar bile ne kadar farklıydı. Şu haline bak şimdi.
Merak etme. Gene her şey çok iyi olacak. Hatta daha iyi olacak.
Bunun için paramız olması lazım Çınar. Ama bizim hiç paramız yok.
Haklısın. Para önemli. Ama bulacağımız akıllıca projelerle durumu toparlayabiliriz. Hadi ama asma suratını. Bak biz şimdi nasıl projeler bulabiliriz, neler yapabiliriz onları düşünelim.
Tamam.
Hadi.
Kerem.
Azra, aşkım, benimle evlenir misin?
Evet. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Müstakbel eşim, hazırsanız nikahımızı kıydıralım mı?
Olur. Başka sürprizlerin de mi vardı?
Yo, bu gecelik bu kadardı. Neyse ben gidip bakayım.
Ha Kerem, merhaba.
Senin ne işin var?
Ben Azra ile bir şey konuşacaktım da.
Defol git. Seni gebertmeden defol git.
Kerem, bak.
Defol git katil, defol git!
Kerem, ben kimseyi öldürmedim.
Alçak herif. Bu seni temize mi çıkaracak ha?
Kerem, Kerem, kendine gel Kerem.
Geberteceğim seni.
Kerem, Kerem bak, sana vurmak istemiyorum. Lütfen sakin ol, kendine gel.
Kerem! Ne yapıyorsunuz siz? Delirdiniz mi?
Çekil!
Saçmalama, haliniz ne?
Kerem, bütün bunlara sebep olan annen.
Kapa çeneni!
Kerem yeter! Öldürecek misiniz birbirinizi? Yazıklar olsun size. Çocuk musunuz siz?
Bu adam annemin canına kastetti.
Annen de masum değildi Kerem. Ailemi korumak zorundaydım.
Aile mi? Biz aile değil miyiz? Kardeşlerimi kaybettim ben. Seni abim yerine koydum. Sen ne yaptın? Umurunda bile olmadı. Annem orada ölseydi ne halde olacağımı bilmiyor musun ha?
Kerem yapma ne olur. Sizin birbirinizle derdiniz yok, görmüyor musunuz? Birbirinize ne kadar yakın olduğunuzu, nasıl destek olduğunuzu ben biliyorum. Sizin derdiniz aynı. Zümrüt Hanım. Meseleniz onunla. Kerem annen hayatta. Çınar da hatasını anladı bence artık. Lütfen onu anlamaya çalış biraz. Çınar ne olur sen de Kerem'i anla. Yaşadıkları kolay değil. Hadi ne olur kalbinizi kırmayın artık. Tamam. Belki her şey eskisi gibi olmaz. Ama en azından birbirinizi boğazlamaktan vazgeçebilirsiniz. Keremcim, hadi ne olur imzalarımızı atalım artık.
Şahane bir nikah oluyor. Sayende. Sağ ol.
Siz evleniyor musunuz?
Gelip bozmasaydın evet. Evlenmiş olacaktık.
Özür dilerim.
Kerem, eğer senin için sakıncası yoksa Çınar'ın nikah şahidim olmasını istiyorum.
Azra.
Lütfen Kerem. Çınar benim yakın arkadaşım. Eğer sen de kabul edersen tabii.
Tabii. İyi tamam. Hadi fazla bekletmeyelim insanları.
Çınar.
Geliyorum.
Beklettik sizi de, kusura bakmayın. Çınar Bey de şahidim olacak.
Gelinle damat hazır olduğuna göre başlayabiliriz. Birbirinizle evlenmek için yazılı müracaatta bulundunuz. Şimdi bir kez de davetliler ve şahitler huzurunda size soruyorum. Siz Azra Doğan hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Kerem Taşkıran'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Fiyatları herkesin ulaşabileceği bir seviyeye çekeriz. Olmadı sponsor desteği alır, velileri zor duruma düşürmeyecek bir çözüm buluruz.
Çınar merhaba. Dün bir şey konuşmak istemiştin ama fırsat olmadı.
Ha evet Azra, sana bir şey danışacaktım. Acaba işin yoksa kreşe gelebilir misin?
Tabii hemen gelirim. Görüşürüz.
Buradan başlıyoruz.
Evet, buradan başlayalım. En büyük oda burası. Boyacılar da buradan başlar zaten.
Boyacıya ne gerek var? Biz boyasak. Hem ben alışkınım. Bizim evi, anneannemlerin evini falan hep biz boyardık.
Tamam ama çok yorulursun.
Ne yorulması canım? Hem tasarruf etmiş oluruz.
Doğru. Tasarruf ederiz. Hem biz seninle daha önce de...
Biz seninle ne? Niye sustun?
Yok bir şey.
Toprak, bunları nereye koyalım?
Onları gel dışarıda buluruz bir yer.
Kolay gelsin Çınar.
Ha, hoş geldin Azra.
Ne yapıyorsunuz? Kapatıyor musunuz yoksa?
Hayır, tam tersine. Yeni bir başlangıç için hazırlıyoruz. Azra, dün akşam için özür dilerim. Nikahımı affettim.
Önemli değil.
Ha, Toprak, gel bak. Seni Azra ile tanıştırayım. Yakın arkadaşım.
Ben çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Seni böyle görmek çok tuhaf oldu. Ne yapacağımı bilemediğim için uzun süredir yanına gelemedim Toprak. Biz aslında çok yakındık.
Üzülme. Ben de seni yeniden tanırım. Yine arkadaş oluruz.
Aa! <laughs> Aşkım. Ne yapıyorsun sen burada? Senin dersin yok muydu?
Hayır küçük hanım. Son iki dersim boştu. Size bir bakayım dedim. Ama istemiyorsan gidebilirim.
Hayır, hayır, hayır. Gitme, gitme, gitme. Oh. Topraklı Çınar abi de sevinecek geldiğine.
Ne yapıyoruz?
Şimdi boyaya başlıyoruz işte. Odaları teker teker boşaltıyoruz.
Tamam. Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun? Münevver? Bırak. Hamilesin sen. Ben hallederim. Bak eğer dikkat etmeyeceksen doğru eve. Marş marş.
Tamam, tamam.
Çok zekice Çınar. Ben lansman için hazırlık yaparım.
Ama Azra, finansal durumumuz pek iyi değil. O yüzden öyle büyük bir organizasyon yapamayız. Lansmanda daha sonra belki.
Tamam, sorun değil. O zaman önce el ilanlarını ve insertleri yaparız. Ben de bu arada birkaç arkadaşımı arayıp radyo programlarına çıkmanızı sağlarım.
Tamam, sağ ol. Ha. Ha. Efendim?
Neyse ben çıkayım artık. Zaman kaybetmeden basındaki arkadaşları aramam lazım.
Çok sağ ol Azra.
Toprak, sen ne zaman istersen ben yanındayım. Sen benim hayatımı değiştirdin. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Görüşürüz.
Sen kimsin? Sen böyle ne kadar hızlı boylasın. Ne yapıyorsun burada? Ben ablaya söyleyeceğim.
Berna ablan zaten tanıyor beni. Hem ayrıca sık sık görüşeceğiz artık, merak etmeyin. Çocuklar hadi bakayım. Benimle duvara kadar yarışa var mısınız? İyi, hadi geçin bakayım sıraya. Gel gel, daha başlamadık, daha başlamadık. Hadi herkes hizaya geçsin. 3, 2, 1. Hadi bakayım.
Ne oldu? Niye durdun? Ne güzel koşuyordunuz.
Yordular beni ama sorularıyla yordular. Münevver'le Yiğit geldi. Oo Yiğit. Bakıyorum kolları sıvamışsın.
Vallahi özlemişim böyle işleri.
Toprak ya, şu minderlerin yüzü kötü olmuş biraz.
Tamam, pazardan kumaş alır dikeriz, dert değil.
Bazı sandalyeleri de elden geçirmek lazım. Masrafları eklerim.
Sıtkı anlar o işlerden.
Tamam o zaman. Ben Sıtkı'yı arayayım da gelsin.
Yiğit, bana yardım eder misin? Şunu şu tarafa taşıyalım. Çok sıkışmış.
Çocuklar. Gelin bakalım burada ne var? Meyve suyu hepinize. Tamam tamam alın bakalım. Sen neli istiyorsun? Al bakayım kayısılı.
Ben bunu.
Vişneli al bakalım. Gel bakayım Arda gel.
Cümleten selamlar.
Sıtkı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Sıtkı.
Hoş bulduk.
Çınar da geleydi, niye demediniz?
İşi varmış, o yüzden gelmedi.
Nasıl geçti bakalım kreşte ilk gününüz?
Güzeldi. Yani yorucuydu ama güzel geçti.
Maşallah diyelim.
Toprak. Var ya biz bu gidişle yarına bitiririz bu odayı.
<laughs>
Ne oldu şimdi, ne gülüyorsun ya?
Sen boyanın yarısını böyle yüzüne gözüne sürmeseydin yarına çoktan biterdi.
Hı.
Aa, affedersin ya, yanlışlıkla oldu istemeden. Sağ ol Münevver. Hadi bir çay molası verelim.
Ben koyarım.
Evet. Mutlu ve vazgeçilmez çocuklar ekibi. El ilanı ve insert örnekleri hazır bile.
Ciddi misin?
Ne çabuk.
Buyurun.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Hafta sonu dağıtmamız lazım ama.
Hafta sonuna yetişebilir miyiz bilmiyorum.
Niye canım, yetişir. Bitiririz, çok fazla işimiz kalmadı zaten.
Asıl iyi haber, bir gazeteden indirim aldım. İlan vereceğiz.
Süpersin Azra, helal olsun.
Sağ ol Toprak. Sen bugün çok mutlu görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Ben mi? Yo. Bir şey olmadı.
Teşekkür ederim Azra. Her şey için sağ ol. Yalnız ödemeyi nasıl yapalım? Yani durumlar biraz sıkışık bende.
Çınar, ben ödesem sen bana verirsin, olur mu?
Aa, asla olmaz. Hayır, bunu kabul edemem. Ben hallederim. Biraz zamana ihtiyacım var, o kadar.
Peki. Görüşürüz o zaman.
Teşekkür ederim, görüşürüz.
Şişt, çocuk bırak onu, bir yerine vurursun ha.
Çocuklar, hadi içeri.
Bak velede.
Hadi içeri.
Hadi içeri.
Hadi içeri.
Velede bak ya.
Kolay gelsin Sıtkı.
Hayırdır Çınar Bey?
Senden bir yardım isteyeceğim.
Ne demek ya, söyle yeter.
Benim acil para bulmam lazım. Aklıma bir fikir geldi ama aramızda kalacak, tamam mı?
Kolay gelsin.
Aa, Engin Bey.
İlk defa terapine gelmedim bugün.
Ah, gerçekten unuttum. Şimdi sizi görünce aklıma geldi. Kusura bakmayın ne olur.
Önemli değil. Gerçi Yiğit'ten alıyorum haberlerini. Senin adına çok sevindim Toprak.
Sağ olun.
Belli ki kendine yeni bir yol çizmişsin. Kreşe geri dönmüşsün.
Aslında bu Çınar'ın fikriydi.
Öyle mi? Ne güzel. Önemli olan senin mutlu olman tabii. Bu da çok ortada.
Uzun zamandan sonra bir şeylerle uğraşmak çok iyi geldi bana.
Ben sizin daha fazla vaktinizi almayayım. Çok işiniz var. Bugünkü terapiyi de burada yapmış olalım. Ama bir dahaki sefere bekliyorum, olur mu? Unutma.
Tamam, unutmayacağım. Ne olur kusura bakmayın.
Peki.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Geçireyim sizi.
Münevver.
Hı.
Çınar abi kesin kıskandı.
Kimi?
Toprak'la Engin Bey'i.
Nereden çıkarttın canım?
Az önce bakarken gördüm. Kesin kıskandı. Erkek adam erkek adamın halinden anlar. Çınar abi nasıl da koşturuyor oraya buraya.
Evet.
Böyle bir abim olsun isterdim doğrusu.
Evet, ben de gün geçtikçe daha çok ısınıyorum. Hiç öyle şımarık biri de değil yani. Yani çok tatlı bir insan ya. Şakacı, komik falan. Şeker bir insan yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.